Casino Taktikleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir blackjack masamızdayız. Marsbahis'in özel V I P masalarındayız. Sadece Marsbahis'e özel masalardayız. Düşük bütçeyle kasayı katlamaya çalışacağız. Ee, ilk başta bir yüz lira blackjack deneyeceğim. Olmadı Crazy Time. Olmadı Baccarat'a döneceğim ya da slot döneceğim. Karışık bir şeyler olacak. Bakalım katlamaya çalışacak mıyız? İyi seyirler diliyorum. Bakalım. İkinci sıraya şöyle oturdum. Kasa on dokuz. Başladık hemen. sekiz. Kendine dört. Amına koyayım ya. on dört kalıyorum. Risk almayacağım. Bunu ilk el kaybedersek kötü olur. Çok kötü oldu. on dört. İşte bu. Çok iyi be. İnternet git. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Yan basmayacağım. Kasamız çok yüksek değil. Kasa yüklü olmadığı için yavaştan bir yanlara yükselttikçe yanlara girmiş gireceğiz. Şuna bak. Yan girmedim arkadaşlar. Perfect pair verdi. Şaka gibi. Ama sıkıntı yok. Şans bu arkadaşlar. Yani kasa düşük olduğu için giremedim. on yedi açtı kasa. dört yüz oldu kasa. Güzel. Yani yanı kaçırmasak güzel olacaktı. Bir üç yüz dört yüz lira alacaktık. Yan girmeyeceğim tekrar. Şöyle ortayı biraz yüz otuz yapayım. üç yüz elli kasa. Az çok iyi. Ver blackjack'imi. Ananı avradını. Ver kartımı baba. Hadi be. beş altı. on dört. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. on altı. Kaldım baba. Atla be. Küçük aç. Güzel. Çok iyi. İşte bu. altı yüz on oldu kasa. Arkadaşlar çok iyi başlıyoruz. Ne yapacak bu? Devam. Devam. Yanlara hala basmayacağım.
sekiz. Kendine kötü ver, güzel. on sekiz. Gene yan verdi ama yani küçük kasayla yan basmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Yan ilk defa böyle görüyorum üst üste yan verdiğini ama şans. Yani kasanız az ise yan girmeyin. Tercih etmiyorum. on üç. Patla be. Hadi be. on beş. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. yedi yüz kırk oldu kasa. İşte bu. Şimdi şu onu da bir daha basalım ortaya. Ne oluyor amına koyayım? dört eldir üst üste alıyoruz. Arkadaşlar böyle Marsbahis'in özel blackjack masalarında oynamak isterseniz aşağıda linki bırakıyorum. Deneyebilirsiniz. Yan vermedi on yedi. İki tane sitede oynuyorum zaten. Bir Casino Vale bir de Marsbahis'te oynuyorum. İkisi de sağlam siteler arkadaşlar. Bu bir reklam değil, sadece tavsiye amaçlıdır. Çok iyi. on aç bebeğim. on altı. İşte bu. Ananı sikeyim. Çok iyi lan. Oğlum beş eldir üst üste alıyoruz amına koyayım. Yanlara bir onar girelim bakalım. dört. Kendine kötü ver. dört. Ver bir dört. Ananı avradını. Kart çekiyorum. Soft on beş. beş on beş yani. on iki. Bir daha çekeceğim. Risk alacağım. Kasada kötü var. Hadi be. Çok iyi. Yani benim önerdiğim sitelerde oynayabilirsiniz. Marsbahis gerçekten sağlam bir site. Bir de Casino Vale'den de oynuyorum. İki siteden deneyebilirsiniz. bin yirmi lira kasa yaptık. iki yüz seksen ile başladık. sekiz yüz liralık bir kar yaptık. Yani çok kısa bir video oldu ama güzel bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.